Aktif siyaseti bırakan Bülent Arınç'ın hükümeti ve Cumhurbaşkanı'nı tenkit etmesini, A K P'li üç eski bakanın da destek vermesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Dün Adana'da tefsir dersinden sonra bu soruya cevap verdim. Ee, Bülent Arınç, yılların siyasetçisi, bugünkü Cumhurbaşkanı'nın da Başbakan'ın da düne kadar abi dedikleri, siyaseti öğrendikleri insan. Eğer bugün dünkü abileri, hocaları onların bir yanlışını söylüyorsa, hemen hep beraber ona hücum ediyorlarsa bu ayıptır. Hele hele bazı gazeteciler Bülent Arınç'ın torunu yaşında, Bülent Arınç onlar daha doğmamışken siyaset yapıyordu. Buna rağmen haddini bilmez bir şekilde ona her lafı söylemeleri, bunlar elbette ki kabul edilemez. Bülent Arınç görüşünü söylüyor. Bazı yanlışlar görüyor, yanlışlara yanlış diyor. Öyle bir kadro var ki hükümetin uyanmasını istemiyor. Hükümetin bir yanlışını söylediğiniz zaman Allah için de söyleseniz size hücum ediyorlar. İnternette, telefonlar yoluyla, e-mailler yoluyla, gazeteler yoluyla, televizyonlar yoluyla sizi Allah için konuştuğunuza, konuşacağınıza pişman etmek istiyorlar. Bize de aynısını yapıyorlar. Bir şey söylüyorsunuz. Mesela Rus uçağının düşürülmesi yanlış oldu. Ben memleketimin hayrına görmüyorum, bunu yanlış görüyorum. Sen misin bunu söyleyen? Her lafı söylüyorlar, Rusya taraftarı diyecek kadar alçalabiliyorlar yani. Şimdi bir şeye yanlış demek, Rusya taraftarı olmak demekse, ya ben ne diyeyim ki böyle insanlara? Şimdi aynı kadro, hükümet bazı yanlışlar yaptığı zaman eğer tenkit edenler çok olursa, o zaman belki hükümet uyanır, hatalarını anlar korkusu içerisinde o konuşanları susturmak istiyorlar. Bence o susturmak isteyenler samimi insanlar değiller. Hükümet bir yanlış istikamete girmiş gidiyor, uyanmasını istemiyorlar. Bülent Arınç'a bir laf söyleyecekse bırakın Davutoğlu söylesin. Bırakın Cumhurbaşkanı öyle değilse öyle değil desin. Yani Bülent Arınç'ın torunu yaşında adamlar ona her lafı söylüyorlar, bu terbiyesizliktir.
Ve gerçekten bir takım yanlışlar var. Suriye'nin bu hale getirilmesi Türkiye'nin yanlışıdır. Güneydoğu'nun bu hale gelmesi hükümetin yanlışıdır. Bunlara hiçbir şey söylemeyeceksiniz. Hiçbir şeye yanlış demeyeceksiniz. O zaman Allah'a nasıl hesap vereceğiz? Yanlışa yanlış demezsek Allah'a nasıl hesap vereceğiz? Hiçbir şeye itiraz etmenize izin vermiyorlar, susturmak istiyorlar. Ama bana öyle geliyor ki artık bundan sonra hükümetin kalemi kırılmış büyük güçler tarafından ve artık çok tenkit edilecekler. Saltanat dönemi yavaş yavaş bitiyor. Benim gördüğüm bu. Saltanat bitiyor artık. Amerikan Başkan Yardımcısı Biden Türkiye'ye geldi. Tayyip Erdoğan'la düşman olan gazetecilerle görüştü. Sevenlerle görüşmeden gitti. Bir mesaj verdi. Artık seni sevmiyoruz mesajını verdi. Ve o gün bugündür hükümetin televizyonlarında bakın sürekli olarak Amerika'yı tenkit eden ifadeler görüyorsunuz. Amerika'nın aleyhinde bazı yayınlar başladı. Halbuki bugüne kadar on üç yıldır Amerika ile beraberler ve hiçbir gün Amerika'nın yanlışını söylemiş değiller. Ne Amerika'nın Irak'ta yaptığı zulmü söylediler, tam tersine beraber oldular. Olmadılar mı? Olmadılar mı? Oldular. Ve şimdi Amerika'nın aleyhinde bazı laflar. O gün mesela üç gün oldu herhalde Davutoğlu diyor ki Rusya ile Amerika ne zaman görüşse arkasından Rusya'nın saldırıları daha da artıyor. Bu ne demek? Bu ne demek? Bu Rusya ile Amerika anlaşmış demek istiyor. Bize tuzak hazırlıyorlar demek istiyor. Rusya ile Amerika ne zaman görüşse Rusya Türkmenlere de DAEŞ'e de her neyse o bölgeye saldırılarını arttırıyor. Ve Türkiye'ye göç gelmesine sebep oluyor. Bu ne demek? Şimdi bir ülkenin başbakanı konuşuyor. Bir şey biliyor ki konuşuyor yani. Ellerinde bir takım istihbaratlar var demek ki. Yani bu Rusya ile Amerika'nın ittifak ettiğini, Suriye konusunda bunlar müttefik. Türkiye'yi Amerika Türkiye'yi sattı. Her zaman sattığı gibi yine sattı.
Daha evvel Hüsnü Mübarek'i de sattı, Saddam'ı da sattı, Demirel'i de sattı, nicelerini sattı. Şimdi de bu hükümeti satmanın zamanı geldi demek ki. Şimdi de onları satıyorlar ve hükümet de bunun farkında. Artık yavaş yavaş Amerika'yı da işin içine katarak Rusya ile ilgili konuşurken hükümet Amerika'ya da laf vuruyor. Bu Amerika ile ilişkilerin koptuğunu gösteriyor. Bundan sonra öyle sanıyorum ki parti kendi içinden parçalanacaktır. Bülent Arınç'ın konuşmaya başlaması da bununla ilgili de olabilir.